İbrahim Hamdi Efendi, günümüzde Bartın'a bağlı Ulus ilçesinin, o dönemde ise Safranbolu sancağına bağlı Ulus kazasına bağlı Endüz köyünde doğdu. İbrahim Hamdi'nin eserlerinden edinilen bilgiye göre ailesi on iki imamdan dördüncüsü olan Zeynel Abidin'e kadar uzanmakta olup babası Seyit Bayram, dedesi ise Seyit Hüseyin'dir. Babası Tımarlı Sipahi görevinde olan İbrahim Hamdi, çocukluğunun büyük bir bölümünü Rumeli kentlerinde geçirdi. Çocukluk döneminde eğitimini kendi memleketinde tamamladıktan sonra babası ile birlikte ikinci. Mustafa döneminde Balkan seferlerinde bulundu. Önce Yanova'ya, daha sonra Temeşvar'a yerleşti. Temeşvar'da yirmi yıl kadar ikamet etti ve burada Şeyh Selim Dede, Hacı Eyüp Efendi ve Piri Ahmet Efendi'den ders aldı. bin altı yüz doksan altı senesinde Temeşvar'dan ayrıldı. Bir süre askeri hizmetlerde bulundu. Daha sonra da Avusturya'dan İslam ülkelerine civa madeni ihraç ederek ticaret hayatına atıldı. Atlas-ı İbrahim Efendi adıyla bilinen iki ciltlik hacimli eserini bin yedi yüz yirmi dokuz ile bin yedi yüz elli yılları arasında yazdı. Birinci cildine doğduğu Endüs köyü, çevresi, ailesi hakkında tafsilatlı bilgiler vermesinin yanında Anadolu'nun pek çok şehri hakkında da oldukça detaylı bilgiler verdi. Eserin ikinci cildine Rumeli şehirleri ve İstanbul hakkında orijinal tespitlerde bulundu. Dünyanın hareketleri, coğrafya, astronomi, mevsimler konularında ayrıntılı olarak ele aldı. İkinci cildin tek yazma nüshası İstanbul'da Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Talat Mümtaz Yaman bin dokuz yüz otuz dört senesinden itibaren eserin birinci cildi üzerine incelemelerde bulundu ve değerlendirmelerini Halkevleri yayını olan Ülkü dergisinde yayımladı.